Evcil hayvanlarım yeni oda arkadaşlarını pek sevmediler. Anlaşılan bizim koloni sandığım kadar hazır değilmiş. Sonraki bir yıl boyunca bizim koloni bir imparatorluğa dönüştü. Ama vahşi koloni de aynı şekilde gelişti. İkisi de tamamen savaşa hazırlanıyordu. Ama içlerinden biri mutfağıma kaçtı. Nedenini bilmiyordum. Ta ki geri döndüğümde tam ölçekli bir savaş başlamıştı. Düşman çoktan yer altına inmişti. Kraliçeyi kurtarmaları gerekiyordu. Bu yüzden onu koloninin en derin noktasına taşıdılar. Geri kalan yuva terk edilmişti. Hayatta kalan işçiler kraliçenin etrafında toplandı. Ama geride kalan bir işçi vardı. Kaçmaya çalışıyordu. Ancak düşman daha fazlasını istiyordu. Larvaları.